Tarihin tozlu sayfalarını araladığımızda karşımıza öyle bir medeniyet çıkıyor ki ortaya çıkışı tam bir bilmece. Bugün Sümerlerin akıl almaz gizemini ve kökenlerine dair o en cüretkar teoriyi masaya yatırıyoruz. Her şey aslında şu temel soruyla başlıyor. Gelişmiş bir toplum sanki bir yerden kopyalanıp yapıştırılmış gibi nasıl olur da bir anda tam teşekküllü bir halde ortaya çıkabilir? Bu sadece bizim gibi meraklıların değil, bizzat tarihçilerin bile cevaplamakta zorlandığı bir soru.
Ve sakın bunun basit bir komplo teorisi olduğunu düşünmeyin. Alanının en önde gelen akademisyenleri bile Sümerlerin tarih sahnesine çıkış hızını olağanüstü ve şaşırtıcı kelimeleriyle tanımlıyor. Yani karşımızda gerçekten de elle tutulur bir tarihsel gizem var.
Peki bu akıl almaz gelişim içeriden, yani kendiliğinden gelmediyse cevap dışarıda bir yerlerde olabilir mi? İşte incelediğimiz kaynaklar tam da bunu iddia ediyor ve bize göksel mimarlar olarak adlandırdıkları insan olmayan bir takım varlıklarla tanıştırıyor.
Bu varlıklar Sümer metinlerinde geçen adıyla Anunnaki. Ancak burada çok kilit bir nokta var. Bu kaynaklara göre onlar kendilerini tapınılacak tanrılar olarak değil, daha çok insanlığın potansiyelini açığa çıkarmak için gelmiş birer öğretmen, birer rehber olarak gördüler.
Bu rehberlik ilişkisini daha da ilginç kılan bir şey var. Metinlerin bu iki grup arasında yaptığı o keskin ayrım. Bir yanda kendilerine karabaşlı halk diyen yerli Sümerler, diğer yandaysa parlak olanlar olarak anılan Anunnakiler. Bu sadece sosyal bir statü ayrımı değil, metinlerdeki tasvirlere bakılırsa bariz bir fiziksel farklılığa da işaret ediyor olabilir.
Peki bu göksel rehberliğin somut sonucu ne oldu? Tarihte eşi benzeri görülmemiş bir ilerleme patlaması. Neredeyse imkansız denebilecek bir sürede sıfırdan eksiksiz bir medeniyet inşa edildi.
Kaynakların iddiası ise açıkçası inanması güç. Şöyle düşünün, saraylar, tapınaklar, su sistemleri, yani bir medeniyetin kalbi olan o tüm temel altyapı var ya, işte onun sadece 5 yılda inşa edildiği söyleniyor. Evet, yanlış duymadınız, tekrar ediyorum, sadece 5 yıl. Bu günümüz teknolojisiyle bile neredeyse imkansız bir hedef.
Ve bu baş döndürücü hız sadece altyapıyla sınırlı değildi. Yazı, tekerlek, kanunlar, hatta iki meclisli parlamento. Bugün medeniyetimizin temel taşı olarak gördüğümüz neredeyse her şeyin patenti Sümerlere ait. Onlar sadece yeni bir medeniyet kurmadılar, adeta medeniyetin kendisini icat ettiler.
Peki bu kadar hızlı bir inşaat ve bu kadar devrimsel icatlar için gereken o inanılmaz bilgi birikimi nereden geldi? İşte tam bu noktada gizem daha da derinleşiyor. Çünkü Sümerlerin sahip olduğu bilgi kendi zamanlarının fersah fersah ötesindeydi. Şunu bir hayal edin. Tam 6000 yıl önce, teleskopun icadından binlerce yıl önce Sümerler gezegenlerin sıralamasını, özelliklerini ve yörüngelerini biliyordu. Bizim bu bilgileri bilimsel olarak doğrulamamız 20. yüzyılı buldu. Bu nasıl mümkün olabilir ki?
Hatta işin matematiği bile bambaşka bir mantığa dayanıyor. Bakın, bizim kullandığımız onluk sistem var ya, onun yerine bugün bile zamanı ölçerken kullandığımız 60'lık sistemi onlar geliştirmiş. Peki neden 60? İşte teoriye göre bu sayı hiç de tesadüf değil. Anunnakilerin ana gezegeni olduğu söylenen Nibiru'nun 3600 yıllık yörüngesiyle dünyamızın 2160 yıllık zodyak döngüsü arasında kozmik bir oran kuruluyor ve bu orandan türetiliyor. Yani kısacası onların matematiği bile doğrudan yıldızlara bakıyordu.
Anlaşılan o ki sadece gökyüzünü değil, insan vücudunu da çok iyi tanıyorlardı. Öyle ki beyin ameliyatı yapabilecek kadar ileri cerrahi bilgileri vardı. Ama belki de daha şaşırtıcısı bitkisel ilaçları yani farmakolojiyi bugün sesle şifa dediğimiz frekans terapileriyle birleştirmeleriydi.
Tabii ki bu kadar ileri bir bilgi birikimi sadece bilimle ve tıpla sınırlı kalamazdı. Bu bilgi onların hukukunu, yönetim anlayışını ve tüm toplum yapısını temelden şekillendirdi.
İşte size somut bir kanıt. Bugün modern demokrasilerin temelini oluşturan iki meclisli parlamento sistemini, yani bir tür Lordlar Kamarası ve Avam Kamarası gibi işleyen Yaşlılar Meclisi ve Savaşçılar Meclisi'ni ilk kez onlar kurdular. Binlerce yıl öncesinden bugünün yönetim modelinin temellerini atmışlardı.
Toplumun yapısı da bu iki farklı dünya arasındaki ilişkiyi gözler önüne seriyor. En tepede nüfusun çok küçük bir kısmını oluşturan yönetici Anunnaki sınıfı, şehirlerde onlarla daha iç içe yaşayan zanaatkarlar ve katipler ve nüfusun ezici çoğunluğunu oluşturan kırsalda yaşamayı ve bu parlak olanlarla arasına mesafe koymayı tercih eden bir halk.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde karşımıza nasıl bir resim çıkıyor? İnsanlık tarihinin başlangıcını tamamen yeniden yazabilecek radikal bir ihtimal. Belki de gizli mirasımız sandığımızdan çok daha büyük.
Bu teoriye göre Sümerlerin o ani ve görkemli yükselişi yavaş ve sancılı bir evrimin mucizevi bir sonucu değil. Aksine yıldızlardan gelen bilinçli bir itmenin, doğrudan bir müdahalenin neticesiydi.
Bu da akıllara o kaçınılmaz ve bir o kadar da kışkırtıcı soruyu getiriyor. Eğer başlangıçta yalnız değilsek ve ilk medeniyetimiz yardım aldıysa, tarihimizin derinliklerinde bizim bilmediğimiz daha ne gibi sırlar gizli olabilir?